Seçil'cim bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ben ERDİNÇ OMAÇ.
Ben Seçil Omaç.
ERDİNÇ OMAÇ Hayat Yolu'na hoş geldiniz. Sevgili dostlar, biz Türkler bazı kelimeleri sevmiyoruz ya. Sevmiyoruz ve kullanmayı, yani kullanmıyoruz ve kullanmayı da sevmiyoruz. Onlardan ben yaptığım araştırmada en çok kullanmayı sevmediğimiz kelimenin bilmiyorum olduğu çıktı ortaya. Nasıl Türk bilemez ya? Yani <laughs>
Nasıl bilemez? Bakalım. Nasıl bilemezmiş?
Türk'te şey var bence, e, bir şey var. Özellikle son günlerde Türkiye'nin e, şey demografisinde ya da işte ne bileyim ben sosyolojisinde, sosyal yapısında demem gerekiyor. Bilmemek sanki ayıpmış gibi ya.
Aa, güzel saptama vallahi. Hiç öyle düşünmemiştim.
Değil mi?
Evet. Yani gerçekten de bilmiyor aslında <laughs> bana göre. Hani bilmemekten utanıyor gibi bir durum mu?
Tabii canım.
Onu mu demek istiyorsun?
Şimdi sanki bilmiyor, bilmiyorum derse toplum tarafından aşağılanacakmış gibi geliyor adama.
He. Hmm, evet. Ama gerçekten bilmiyor.
Ama bilmiyor.
Bana göre. Çünkü okumuyor, bakmıyor, görmüyor.
Ay, o kadar.
Bilgi sahibi olmuyor. Gerçekten bilmiyor.
Şimdi Türklerin, Türkiye'de en büyük sıkıntılardan bir tanesi ne biliyor musun Seçil? İnsanlar okumuyorlar.
Evet, o yüzden bilmiyor gerçekten.
İnsanlar sadece ağızdan kulağa dolaşan doğru yanlış bilgileri başkalarından duyarak aktarıyorlar ve bunu sanki de biliyormuş gibi davranıyorlar.
Evet, kolayı seçiyorlar. Ya bana göre tabii yine.
Hayır, sana göre değil. İşin realitesi bu, işin gerçeği bu. Arkadaşlar ya, her şeyi bilemezsiniz. Kimse de sizden her şeyi bilmenizi beklemiyor aslında. Ya çok komik bir, çok yakın zamanda bir başıma gelen bir anekdotu anlatacağım. Hala bu çağın teknolojik dünyasında insanlar adres soruyorlar ya, başıma geldi. Şimdi ben de seyrediyorum, bana sormadılar adresi. Bir tanesi geldi, abi dedi ben Güllü Sokağı arıyorum dedi. Kardeşlerimden bir tanesine. Bakıyorum suratına, aslında hiç yani Güllü Sokağın ne olduğunu, nerede olduğunu falan bilmiyor adam. Şöyle yaptı. Hmm, ben onu biliyorum ama. Ya dedi buralarda olduğunu biliyorum ama. Şöyle dedi yüz metre ileri gidin bir daha sorun ona. Ya kardeşim yapma, yazık günah. Ben durdurdum. Kardeşim dedim ya. Bir şey soracağım. Buraya kadar nasıl geldin sen dedim. Abi sonra sonra geldim dedi.
Hmm.
Dedim ki bir dur kardeşim dedim. Güllü Sokak hangi mahalle? Abi bilmiyorum dedi. Ondan sonra bir firma adını arıyormuş meğer. O firma adını aradığım zaman bir de baktım ki hiç alakası olmayan bir yerde arıyor onu. Ve ben o adam.
Aa, adamcağızı yanlış mı yönlendirmişler?
Abi şimdi bak, maalesef bilmiyorum demek insana bazen de fayda sağlayacak.
Hmm. Tabii zamanını çalmışlar.
Ya tabii canım, yani o firma meğerse ta Sirkeci taraflarındaymış adam, ta Cağaloğlu'na kadar çıkmış. Çünkü bilmiyorum diyebilen insanla karşılaşmadığı için hep onu yukarı doğru yönlendirmişler. En son benim arkadaşım da yaptığı gibi. Abi şuraya doğru yönlen, yüz metre sonra sor ama buralarda ondan yüzde yüz eminim ben.
Hmm.
Bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorsunuz.
Ha işte bu yardım olmuyor şimdi bana göre. Bilmiyorsan bilmiyorum de ya da gerçekten yardım etmek istiyorsan aç telefonunu, abi sen kimi arıyorsun, hangi şirkete, bak de yanlış yerdesin de, en azından bu empatiyi kurur. Böyle bir yardım et.
Şimdi belki onu da bilmiyor, bilmiyorumun karşılığı olduğu için ona bile cesaret etmiyor olabilir.
Olabilir, onu da bilmiyordur.
Yani bakın, bilmiyorum çok güzel bir kelimedir.
Tabii.
Çok güzel bir şeydir. Siz her şeyi bilemezsiniz. Ben her şeyi bilemem. Yengeniz her şeyi bilemez. Bildiğimiz şeyler ama bilmediğimiz şeyler var. Yani mesela bilmiyorum diyemeyen insanın bilmediğinde söylediği şeylerden de bahsedelim. Onlardan bir tanesi de size bir soru geldiğinde şöyle cevap verirler. Aslında söylenecek çok şey var ama
Hmm.
çok çetrefilli bir konu. Ben o konuya girmeyeyim. Ya bilmiyorsun kardeşim işte, bilmiyorsun ya. Bilmiyorum.
Aslında onu demek istiyor. Ha, biliyor musun? Ben şimdi senin söylemenden bunu anladım.
Abi ama bilmiyorum desin buna kardeşim. Desin yani, bilmiyorum.
E, çok karışık bir konu. Ha, çok karışık bir konu. Söylenecek çok şey var. Olduğunu biliyorum ama aslında konuyu bilmiyorum demek istiyor ama böyle dolambaçlı yoldan söylüyor.
Ha yani bilmiyorum.
Bilmiyorumu çıkaramıyor da ağzından. Ha, evet.
Ya arkadaşlar bilmiyorum çok güzel bir kelimedir. Sizin insan olduğunuzu ortaya koyar. Karşınızdakini nasıl bilmiyorsun derse sen niye bilmiyorsun diye cevap verirsiniz. Yani madem soruyorsun sen de bilmiyorsun. Değil mi?
Ya, hı, evet evet.
Yani yani bilmiyorsunuz, bilmiyorsanız bilmiyorum deyin arkadaşlar ya, bu ayıp değil. Siz Türkler bilmiyorum diye demekten imtina ediyorsunuz. Sanki bu ayıpmış gibi. Yani toplumda sanki aşağılanacakmışsınız gibi. Yahu hayır, bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Siz çok şey bilmiyorsunuz biliyor musunuz? Daha doğrusu hepimiz. Siz siyaseti bilmiyorsunuz.
Aa, öyle şey olur mu? Oo, Türkler siyaseti de en iyi bilir, o dini de en iyi bilir, e, şeyi de en iyi bilir söyle.
O sporu hele.
E, sporu çok iyi bilir.
Sporu var ya, hepimiz müthiş spor.
Herkes antrenördür. <laughs> Gerçekten öyle.
Ya bilmiyorsunuz adam, o adamlar hem yıllarca o sahalar, yeşil sahalarda yani ter dökmüşlerdir, hem de o yani birçok değişik antrenörün antrenman sisteminden, idman sisteminden geçmişlerdir. Hem de daha sonra da yani antrenör alabilmek için biliyorsunuz değil mi? Bir sınavdan geçiyorlar, bir eğitimden geçiyorlar bu adamlar ya.
Aa, olur mu öyle şey? Sen onun yerine teknik direktörlük yaparsın maçı seyrederken. Vay onu niye çıkarmadı, yanlış yaptı, <laughs> onu yaptı, bunu yaptı. İşte biliyoruz biz her şeyi biliyoruz.
Ya bilmeyin be arkadaşlar ya. Bilmeyin ya. Dünyanın en kolay şeyi nedir biliyor musun Seçil? Eleştirmektir.
Elbet öyle.
Allah.
Öyle ön yargı ve eleştirmek.
Allah eleştirmektir ya. Hele hele var ya. Şimdi şey, sen bugün seninle bu konuyu sohbet ederken çok güzel bir şey söyledin ya. Adam atıyor tutuyor sosyal medya.
Ay, aynen aynen aynen.
Dünyanın, aa, vallahi billahi adamın patrona kızgınlığı var, karısına kızgınlığı var.
Ön yargı.
Ne bileyim bilmem neyine kızgınlığı var. Senin ben bilmem neyine patronuna diyemiyor da kalkıyor medya, sosyal medyada sana söylüyor. Benim biliyorsunuz başka bir kanalım daha var, fotoğraf çekmek kolay diye. Ve ben o kanala, ben yorumlardan bahsediyorum tabii canım.
Ha, yorumdan bahsediyorsun sen. Ha.
Ve ben iki yüz yirmi beş tane video yayınlamışım. Ben konuştuğuma çok dikkat eden bir insanım. Farkındaysanız konuşurken e, ı, m yapma, yapmayan bir insanım. Ama sevgili dostlar ya, siz dinlerken ö, e, ı yapıyorsunuz, bazı şeyleri ıskalıyorsunuz. Daha doğrusu istediğiniz şeyleri duymayı seviyorsunuz.
Ha, işte bak bu doğru tespit.
Tamam mı?
Evet.
Yani bunu yapmayın. Lütfen bir objektif bir biçimde karşınızdaki insanı dinleyin. Ne yapmaya çalıştığını, neyi söylemeye çalıştığını anlamaya çalışın.
Evet, doğru.
Biliyormuş gibi de lütfen davranmayın. O adam iki yüz yirmi beş tane video harcamışsa, o adamın ciddi bir emeği, ciddi bir tecrübesi, ciddi bir araştırması, ciddi bir
Emek emek.
yani bir çalışması var bu konuyla ilgili.
Bilgi.
Anlamadıysanız da soru sorun. O karşınızdaki insan zaten seve seve cevabını verecektir.
Konu sana döndü ama hani ke- kendi üstünden anlatıyorsun ama geneli de bu.
Ha, konu bana döndü ama yani şimdi geneli bu. Şimdi ben bilmiyorum, o biliyor.
Hı hı.
Yapmayın ya.
Yapmayın. Bir, bir şey bildiğiniz yok sizin.
İşte
Siz zaten beni seyrediyorsanız, herhangi bir kanalı seyrediyorsanız bilmediğiniz bir şey öğrenmek için seyrediyorsunuzdur. Ondan sonra da bilgiçlik taslamayın o kanala.
şimdi ben
İşinize duymak istediğiniz duymadığınızda da e, karşı tarafı kırma yoluna gitmeyin. Gidin patronunuza söyleyin onu.
ya evet evet
Gidin kavgalı olduğunuz kişiye söyleyin.
evet.
Eğer ki kendinizle kavgalıysanız da kendinize söyleyin kardeşim. Ha, bilmediğim şeyi ben bilmedim diyorum. Benim için dünyanın en kolay kelimesi. Neden biliyor musunuz? Çünkü bugün dünyanın geneline baktığınız zaman gelişmiş toplumlarda size ilk öğretilen şeylerden bir tanesi. Bilmiyorsan bilmiyorum diyeceksin. Ben bilmiyorsam bilmiyorum.
Ya bir de şöyle bir yanlış oluyor. Mesela bana göre bir insanı takip ediyorsunuz.
Hı hı.
O kişi doktor olabilir, e, şey olabilir, avukat olabilir, sosyolog olabilir, her şey olabilir, yazar olabilir. Bu konuda bir fikri olabilir. Çünkü kitap yazmıştır. Siz sen onun iki tane videosunu dinliyorsun. Hemen onu eleştiriyorsun. Ya sen dinledin mi? Özüne neyi anlatmak istiyor? Anladın mı? Bilmeden bak, bu da bilmeden oluyor. Tam olarak onu anlamadığın için bilmeden kalkıyorsun altına bir yorum yapıyorsun ve o kişi ister istemez size sinirleniyor.
Çünkü bilmiyorsun.
Çünkü onun ne anlattığını bilmiyorsun. İki tane videoyu dinledin. Denk geldiği videolarda sana uymadı. Sen hemen oraya yorum yapıştırıyorsun.
Yok, bilmiyorsun.
Böyle bir şey olmaz.
Bakın, bilmiyorum. Önce bilmiyorum diyen insan öğrenmek isteyen insandır. Ben bilmiyorum ya, öğrenmek istiyorum. Bilmiyorum. O zaman öğreneyim.
Heh, ya da tüm hepsini dinledin sana uymadı. Saygısız davranma, yazma oraya yorum. Sana uymadıysa çekilirsin. O sana beni seyret diye yalvarmıyor.
Yok.
Senin fikrine uymadıysa çekilirsin.
Ya, ya arkadaşlar yanlış anlamayın, ben öteki kanalımda yani fotoğraf çekmek kolay e, da ben yedi bin iki yüz takipçiye sahibim. İşte on dört on beş bin e, izleme saatine sahibim. Siz zannediyorsunuz ki biz bunları para için yapıyoruz ya. Bakın.
Bazen öyle yorumda oluyor galiba, değil mi?
Ha. Benim bugüne kadar hiçbir kanal ile ve hiçbir marka ile herhangi bir sponsorluğum olmadı. Siz benim kanal, o kanaldan bakın yedi bin iki yüz takipçili kanalımdan ve bu kadar sevilen bir kanalımdan kazandığım para YouTube'dan ne olduğunu zannediyorsunuz ya? beş yüz lira aylık. Hayır, eğer buna ihtiyacım varsa zaten ben bitmişim.
Şimdi Seçil'cim ikinci mevzuyu çok uzattık. İkinci şeye gelelim.
Ya, tek bölüm kapayalım.
Hayır hayır hayır.
Sonra yaparız.
Hayır hayır. İkinci şeye geçelim. Özür dilerim.
Özür dilerim, teşekkür ederim. Bir de toplum olarak bunları da yapmıyoruz.
Yani özür, bakın özür dilerim. Biz, biz özür dilemeyi bilmiyoruz. Neden bilmiyoruz biliyor musun? Çünkü bizde şey yok. Bizim Türklüğün şeyinde vardır. Özünde vardır, genetiğinde vardır. Ga- mağlup olmamak. Ya arkadaşlar.
Ay, savaşçı ulusuz, evet doğru.
Ya arkadaşlar ama her şey savaş değil ki. Siz eşinizle kavga ediyorsanız eşinize galip çıkmaya çalışmayın. Hatalı da olabilirsiniz. O zaman özür dileyin ya. Yumuşatın ortalığı. Bir arkadaşınızla, bir arkadaşınıza tepeniz attı, yanlış bir laf ettiniz. Kırdınız karşınızdaki insanı. Haklı çıkmaya çalışmayın. Sonuna kadar galip gelmeye çalışmayın. O arkadaşınızı kaybetmek istemiyorsanız özür dileyin. Bakın özür dilerim o kadar güzel bir kelime ki. Az öncekine ilave edeceğim. Bir şey size sorulduğu zaman öyle başlayın. Özür diliyorum. Bilmiyorum.
Evet, sen gerekeni yap. Bilmiyorum de, özür dilerim ama karşındaki bunu anlamıyorsa bu bunu o zaman yapacak bir şey yoktur.
Hayır, karşındaki zaten buna vereceği cevap yok ki. Özür dilerim, bilmiyorum. Hemen başkasına yönelecektir.
Tamam, sen ne kadar özrünü de dilesen, ben seni kırdım için affet desem bile karşındaki bunu e, tam olarak anlamadıysa o zaman yapacak bir şey yok. Senin için rahat olur.
Ha, evet, ha.
Ben gerekeni yaptım dersin.
Ben hata yaptım, anlıyorum.
Evet.
Özür diliyorum. Çok güzel, inanılmaz güzel bir şey kardeşlerim ya.
Evet.
İnanılmaz güzel bir şey ya. Özür diliyorum. Özür dilemek erdemdir ya. Çünkü hatanızı kabullenmektir. Ve hatayı kabullenmek de erdemdir. Bir de biz bir şey, bir kelimeyi daha çok az kullanıyoruz ya. Bizler kullanıyoruz ya şimdi çok şükür. Biz teşekkür etmeyi bilen insanlarız. Seçil lütfen sen onu.
Ben ediyorum ya.
Ha.
Ben gerçekten e, dikkat ediyorum. Yani daha dikkat ediyorum. Belki eskiden bu kadar değildi ama şimdi daha dikkat ediyorum. İşte markete gidiyorum, sıraya giriyorum. E, kasiyer kıza geldiğimde e, bir poşet ister misiniz diyor bana. Lütfen bir tane diyorum. Ve çok hoşuna gidiyor karşımdakinin. Sonra poşeti alınca çok teşekkür ederim diyorum. İnan böyle, inanın tuhaf tepkilerle karşılaşıyorum. Çünkü alışmamış o insan.
Evet.
E, bunu görmemiş fazla veya yolda bir adım atıyorum, bir araba geliyor oluyor, görüyor, frene basıyor. Elinle böyle buyurun geçin diyor. Bu sefer beden diliyle teşekkür edip karşıya geçiyorum.
Teşekkür ederim evet.
Bunlara çok dik ediyorum, çok dikkat yani lütfen edelim, biz de edelim. Bir şey kaybetmiyor insan o zaman.
İki kelime ya. O kadar güzel ve o kadar yani çok şeyi o kadar çok değiştirir ki. Lütfen ve teşekkür ederim. Gülümsemenizle beraber.
İçinizden gelerek. Çünkü evet, her ne kadar bazen de trafikte karşı tarafın aslında trafik kuralları gereği görevi ise de size o yolu vermek, bunu doğru yaptığı için karşınızdaki insanı da ödüllendirin. Teşekkür ederek.
Hayır, halbuki hiç e, kuralın olmadığı yerde duruyor mesela, değil mi? Ben geçeyim diye trafik oldu, kural yok. Ama adım attığımı görüyor. E, trafikte yavaş buyurun diyor. Hani basıp geç. Aa, basıp geçen de var şimdi. Hani e, şey yapamam onu. E, ayıramam. Basıp geçen de var. O zaman da ne oluyor?
Maalesef var.
O basıp geçene de e, küfür kafir oluyoruz.
Arkadan küfür ediyoruz. Ya hiç, tabii canım.
Yani söylüyoruz, elimizde değil.
Yani ha, onun da çok umurunda değil zaten.
İnsanız ya, melek değiliz.
Umurunda olsa zaten yapmaz onu.
Hmm, aynen aynen. Tabii biz de insanız, taşıyoruz.
Yani bakın, zaten trafikle ilgili çok geniş bir içerik yapmayı düşünüyorum trafik. Çünkü Türkiye'yi, bence Türkiye'nin demografisini şu anda o kadar güzel temsil eden bir yapıya sahip ki trafik. Trafik özellikle İstanbul'da, İstanbul'u anlatan bir yapıya sahip.
Ay neler duyuyoruz. Ay, trafikte benim oğlum anlattı geçenlerde, yakın arkadaşı bir şey için yol vermemi, yanlış park için. Yani bir şey de demedim diyor. Hani ha ters geliyormuş. Ters geldin demiş. Adam arabadan çıkmış. Böyle eğilmiş. Sanırım balta. Yalan, yalan olmasın elindeki. Dua et demiş, arabada kadın var. Ya ters geldin dedim diyor. Küfür etmedim diyor. Bir şey söylemedim diyor. Bu nedir ya? Bakın yani bu şiddet, bu öfke toplumda. Dikkat edersek ş- biz e, söyle şükürlere, teşekkürlere, e, sağ ollara, empatiye, e, dediğin gibi bilmiyorumlara belki düzeltiriz ya. Belki, belki.
Yani bu kanal biraz bunun için bazen eşim bana kızıyor bu kanalla ilgili. Bakın o kendisi burada, yüzde burada.
Aa, aynen.
Çünkü diyor ki ne diyorsun Seçil, lütfen söyle ya.
Ya ben diyorum ki bu kadar emek veriyorsun, karşındaki toplumu görüyorsun yanlışlarını. Şimdi ben burada bu kadar konuşuyorum ama buradan bir şey almayacaksa insanlar öyle bir değişmemeye, kap- değişime kapalılar ki e ben boşuna kendimi yoruyorum burada ve ben zamanımı harcıyorum. Fikrimi söylüyorum.
Ben de diyorum ki yengenize, Seçil'cim diyorum, bu kanalın hedefi kitleye ulaşmak değil, bazen bir, bazen iki tane insana ulaşmak. Eğer onu yapabiliyorsa bu kanal zaten başarıyor demektir. Ben diğer kanalımı da fotoğraf çekmek kolayı açarken, ben profesyonel fotoğrafçı değilim ama Yanlış anlamasın kimse beni. Benim yani profesyonel fotoğrafçıdan bu konuyu çok daha iyi bildiğimi iddia edebilirim. Ve benden de zaten o profesyonel fotoğrafçı arkadaşlarım da çok bilgi almışlardır kendi mesleklerinde uyguladıkları. Benim amacım burada ya karakter olarak belki doğuş, doğum olarak ya da kader olarak ben bir öğretici bir tarafım var benim.
Evet.
Yani paylaşımcı bir tarafım var benim.
Ama şöyle iddia ederim, evet, donanımın var ama böyle her şeyi de ben bilirim iddiasıyla bir sunum yaptığını sanmıyorum.
Yok. Bugüne kadar yapmadım, hayır. Asla yapmam.
Heh.
Asla yapmam. Eğer yani <laughs> şimdi neyse o, o, o içeriği ben diğer kanalda yapacağım ama e, insanlar bazı şeyleri o kadar az biliyor ve bilmedikleri için de o kadar kolay eleştirebiliyorlar ki. Neyse. Sevgili dostlar, dikkat edin. Kendinizi alıştırın. Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Özür dilerim.
Özür dilerim.
Ve lütfen.
Yapalım.
Yapalım ya. Söyleyelim ya.
Ya, e,
Lügatımıza daha çok katalım bunlara.
alışalım.
Ve güler yüzle beraber.
Çocuklarımıza öğretelim.
Güler yüzle beraber.
Bakarsınız enerji değişirse her şey değişir.
İnanın bana ya. Bir kişinin başlattığı bir dalga çok şey değiştirir. Bunu defalarca görmüşüzdür tarihte. Lütfen Türkiye'miz için, ülkemiz için, insanımız için, bizler gibi düşen insanlar bunu daha çok ortaya koysunlar. Daha çok ısrarla koysunlar bunu. Söylemeyenlere lütfen yakışır size. Bir teşekkür etmek yakışır size. Özür dilemek yakışır size. Bilmediğinizi bilmiyorum itiraf etmek yakışır size. Sevgili dostlar, bugünkü içeriğimiz bununla ilgiliydi. Yani Türk toplumu o kadar güzel bir toplum ki bu konuyla ilgili zaten biraz tarihsel içerikle beraber çok geniş bir içerik yapacağız.
Tabii. Aslında öyle.
Yani Türk ne demek? Bugünün Türk'ünden bahsetmiyorum. Gerçek Türk'ten bahsediyorum. Onların hepsini irdeleyeceğiz sizinle beraber.
Ha, bunlar, bunlar bizim kendi araştırma fikirlerimiz olacak.
Söyleyeceğim bir şey var mı?
Tabii ki biz de derleyip derleyip toparlayacağız. Çünkü sonuçta Türkolog değiliz.
Ha tabii canım.
Sadece ilgi duyduğumuz alanlar bunlar bizim. Bir de biz zaten hani sevdiğimiz için ortamı böyle.
Evet.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet sevgili dostlar, eğer ki bu içerik sizlere değer kattıysa sadece beğenme butonuna e, dokunmayı unutmayın lütfen. Ya da abone olmayı imtina etmeyin ama lütfen bu içeriklerimizi paylaşabildiğiniz kadar paylaşın. Ne kadar çok kitleye paylaşırsak, ulaşırsak o kadar güzelleşecek bu dünya. O kadar güzelleşecek bu Türkiye. Ee, yanlış anlamayın, ee, çok yakın zamanda biz kimiz diye bir içerik yapacağız. Biz sürprizlerle dolu bir aileyiz.
Ve belki de dünyaya açılmayı da düşünüyorum ben bu konuda. İngilizce içerik yaparak. Şimdilik sevgiyle kalın, saygıyla kalın, samimiyetle kalın. Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın.
Ben Erdinç Omaç.
Ben Seçil Omaç.
Erdinç Omaç ile Hayat Yolu bugünlük bu kadar.